Evet, herkese merhaba. Dünyada neler oluyor? E-ticaret anlamında bizi neler bekliyor? Buralara nasıl geldik? Bu konuyla alakalı birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Covid-19 salgınının şu anda dünyada perakende sektörünü ve e-ticaret sektörünü çok ciddi bir değişime uğrattığını zaten uzun zamandır takip ediyoruz. Burada ben 2008 ve 2009'da Covid-19 salgınından çok daha önce yapmış olduğum konuşmalarda dünyada ticaretin artık e-ticaret üzerine döndüğünü, çok yakın bir zamanda bu e-ticaretin perakende ticarete geçeceğini ve burada da en önemli unsurun bu perakende sektörüne, yani bu artık ben buna perakende diyorum, yani bu e-ticaret perakende sektörüne altyapı sağlayan lojistik merkezlerinin, fulfillment center dediğimiz yani warehouse, depoların çok önemli olduğunu ve bu anlamda kamu desteğiyle hatta Türkiye'nin de <clears throat> pardon, Türkiye'nin de dış ticaretini kalkındırması için bu yönde yatırımlar yapması gerektiğini uzun bir zamandır paylaşıyorum. Şimdi birkaç tane veriye bakalım kısaca. Bunlardan bir tanesi Reuters üstünden hareket edelim. Doğru ekranda mıyız? Doğru ekranda mıyız? Bir bakalım. Evet. Evet, Amerika'daki perakende satışların toplam satıştaki oranı. Bu tabii ki oransal bazda e-ticaretin nasıl yükseldiğini çok net bir şekilde bize gösteriyor. Şu düşüşler, bunlar <clears throat> genelde perakende satışları Ocak, Şubat, Mart ayında birinci çeyrekte düştüğü için bu çünkü neden düşüyor? İşte daha önceki aylarda Black Friday ve Cyber Monday çok ciddi indirimler olduğu için yılbaşı sonrası insanlar almış olduğu birçok şeyi almış oluyorlar, alışverişlerini yapmış oluyorlar ve Ocak ayında genelde Ocak, Şubat, Mart aylarında bu veriler biraz düşük geliyor. Ama trendi gördüğünüz üzere çok ciddi bir yükseliş var. Bu trendi bir de tabii fiyat endeksi anlamında bakarsak, Amerika verilerine fiyat endeksi anlamında bakarsak Şöyle 20 yıllık alalım. Nasıl yükseldiğini birden çok net bir şekilde görebiliyoruz. 2006 yılında Amazon kitap ürün satışından normal ürün satışına başladığı zaman 2006'nın şurada gördüğünüz gibi 35 milyar dolarlık, hatta şöyle diyelim 30 milyar dolarlık birinci çeyrek satışları, bugünün birinci çeyrek satışları Amerika pazarında 31 Mart 2020'de açıklanan verilerde 146 milyar dolar. Ne kadar yaklaşık 5 katına çıkan bir cirodan bahsediyoruz. Bu kadar bu zaman dilimi zarfında yaklaşık 14 yılda ve hızlı bir şekilde artıyor. Şimdi Ocak ayındaki Ocak, Şubat, Mart satışlardaki oransal doğası gereği olan satışlar değişti. Şimdi bundan sonra çok daha yüksek bir perakende satışları göreceğiz. Covid-19'un tüketim harcamalarını bir miktar etkileyecek diye düşünüyorum ama e-ticaret bu anlamda çok hızlı bir şekilde kendini geliştirecek. Bunun dışında bakmamız gereken incelediğimiz şirketlerden bir tanesi Blackstone Group. Bu şirket Blackstone Group. Evet, bu şirket çok dünyanın en büyük yatırım fonlarından bir tanesi. Şirketin piyasa değeri 62 milyar dolar büyüklüğünde. Ne kadar büyük olduğunu çok anlatmaya gerek yok. Yatırımcılar arasında dünyanın en büyük grupları var. Ownership summary'e bakarsak Vanguard gibi, Capital gibi, Morgan Stanley, BlackRock gibi dünyanın en büyük yatırım kuruluşları var. 63 milyar dolar büyüklüğünde bir şirket. Peki bu şirketle ilgili, bu şirketin yaptığı işlerden ne önemli diye baktığımız zaman bu şirket salgından çok daha önce geçen sene dünyada satılık ne kadar warehouse, depo varsa, fulfillment center varsa bunları satın almaya başladı. Blackstone record 18.7 billion deal to buy warehouse assets. Bunu aldı. Ondan sonra Blackstone plans to create 6.8 milyar dolarlık Avrupa'da kendi depolarını kurmaya başladı. Bu haberlerin detaylarına baktığın zaman Colony Capital'ın hisseleri Premarket %8 yükselmiş diyor çünkü 5.9 milyar dolarlık da onlardan depo satın alması gerçekleştirdi. 24 Ocak'ta ki Covid-19'un Amerika'da çok yeni başladığı tarihlerde Blackstone raises 3.4 milyar dolarlık yeni deal. Yani aslında işin nereye gideceğiyle alakalı bu warehouse'ların ne kadar önemli olduğu büyük kurumların yatırımlarından da çok net bir şekilde belli.